Sizde hiç mesleki deformasyon oluyor mu? Ben de çok oluyor. Yan taraftan plaktan bir şarkı çalıyor. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar diye. Ben o anda abi millet efkarlı, abi şarkıya bak diyor. Vur diyorlar. Derdim var diyor. Ben böyle he, şimdi gözlerimi ağlamayı öğrettin. Öğrettim fiil. Ne zaman? Şimdi. Zaman zarfı. Fiilin hemen yanına değil cümlenin başına koymuş. Araya sözcükler girmiş ama yine de zaman zarfı. Yehu. Çak baba zaman zarfını buldum. Ya baba kurban olayım. Yemin ediyorum işle aşkı birbirine karıştırır oldum. Böyle bir şey yok. Sosyoloğa, psikoloğa, diyaloğa. Bu üç sözcükte yumuşama var mı? Amanını mor koyun, amanını amanını bıttık. Güzel. Şimdi beni iyi dinle. İstanbul seminerim abi. İstanbul ya. Geçen sene. Gittim abi seminere. Hocam diyor ben size diyor teşekkür ediyorum diyor. Niye oğlum diyorum. Ben diyor yumuşak G'yi gördüm de diyor yumuşamayı yapıştırıyordum diyor. Senin Allah belanı vermesin. Lan bunların kökü neyle bitiyor? G ile. G ile biten şeyin yumuşak G'ye dönmesi bir yumuşama var mı oğlum bizde? Yok. O yüzden bunlarda yumuşama yok diyor. Öndeki çocuk böyle yapıyor. Hiçbir şey yok mu diyor. La oğlum yok lan hiçbir şey yokun arasındaki fark ne, Allah cezanı vermesin seni. Yok. Hiçbir şey yok. O zaman diyor yazım yanlışı vardır. Hiçbir şey yok. Şimdi sokağa terk edilen derken abi terk etmek ayrı. Neden? Düşme ya da türeme yoksa eylem ayrı yazılır. Hayvanları Koruma Derneği. Dernek büyük. Neden? Çünkü kurum ve kuruluş adları büyük yazılır. Hatta gelenekler kesmeyle ayrılmaz. İç Anadolu dediğim zaman özel isimdir. Dağ büyük yazılır. İshak Paşa Sarayı taşıyamadıklarım büyük. Japonya'nın güneyi dediğim zaman bölge adı olmadığı için küçük. Burada ne yaz- küçük yazacak? Halk ve müzik. Niye? Tür adları daima küçük yazılır. Birim mi yazımı yanlış, ikinin mi? Allah bir diyenleri bildiği gibi yapsın. İkisi de doğru diyenleri Allah bildiği gibi yapsın. İki diyenlerin toptan Allah belasını vermesin acaba. La oğlum siz koromyası. Hani anlamıştınız lan? Neler ne dinliyorsun beni? Cahil köpek. Hani anlamışsın lan? Beni iyi dinle. Saçını başını yonarım. Dinle burayı. Bebeğim bana şimdi cevap vermeni istiyorum. Temmuz'un ikinci cuması derken burada kesin bir tarih var mı? Bana söyler misin? Var diyen olursa laptopun kapat tuşuna basacağım.
Yok. Güzel. Peki madem kesin bir tarih yok, o zaman Cuma'nın C'si küçük değil mi kardeş? Temmuz'un T'si doğru mu kardeş? Doğru. Satır başı. Kızım biri sabah böyle yapıyor. Hocam diyor ben onun satır başı onu nerede anlayacağım? Lan cümlenin başı ya. <laughs> Bir şey diyeyim mi? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Herkes <laughs> Allah belamı versin. K P S S yüzünden kafayı tırlattı. Kimsenin kimseye acıması yok. Amin. Elensinler inşallah. Ben atanayım. Oğlum kimsenin kimseye acıması kalmadı lan K P S S yüzünden. <laughs> Her yol mübah diyor Ahmet. Oğlum hepimizin bu ülkede dinlediği ortak bir şarkı var. Neydi o? Tahmin yürüt. Ne, ne dinledik biz hepimiz? Çok zor bir ergenlik atlattık. Hayır saçmalama bak. Gönderiyorum dinlediğimiz şarkıyı.
Sadece sevenler için. Seviyorum deyip sevmeyenler için değil. Sadece yürekten sevenler için. Senin için ölürüm deyip yalan atanlar için değil.
Ya.
Musa, Musa, Gülşah, Gülşah, yalnızım, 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 yalnızım.
<laughs> Yes. Ergenliğimde kızla kavga eder, bir paket sigarayı alır. Hemen giderdim okulun arka bahçesine. Yes on the board. Açardım bunu. Tabii bir de telefon hoparlörünü elimizi tutardık böyle. D ses daha çok çıksın diye. Hatırla o zamanları. Saçlar buradaydı. Ergen style'a. Ergenlik fenaydı o zamanlar. <laughs> D J Akman vardı. Seninle ilk de eksik atık falan var. Onları söylemek istemiyorum. Evet geldik şuradayız. Bilmiyorum hiç tahmin ediyor muydunuz ama dersin içerisinde bu kadar fazla soru çözmek çok daha güzel oluyor. Özellikle her konunun peşine ara tekrar kıvamında soru çözmek sizler için daha da güzel oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşürüz güzel insanlar.